İnsanlar burada öldürücü bir hastalığa yakalansalar, doktor onlara bu hastalık sizi öldürecek, acilen tedavi almanız gerekir diye onlara söylemesi gerekmez mi? Söylemesi gerekir. Eğer söylemezse, bir adam kanserse, doktor ona hastalığın ciddiyetini söylemezse vazifesine ihanet ediyor demektir. Sen doktora desen ki söyleme, yapma, insanlara hasta olduğunu bildirme, doğru olur mu senin bu halin? Olmaz hocam. Bu adam Kur'an-ı Kerim noktasında bu hastalığı milletin yüreğine, imanına, kalbine zerk ederken sessiz kalırsak, hastaların, insanların ölümcül hastalığa yakalanması durumunda tepkisiz kalan, hastalığı söylemeyen, tedavi yollarını göstermeyen o doktor gibi olmaz mı kardeşim? Sen neyi ne kadar biliyorsun ki? Yani Allah'ın kitabını değil de kalkıyorsun bir adam müdafaa ediyorsun. Adam diyorsun. Kur'an-ı Kerim itibarsızlaşsın o kadar önemli değil. Ama falanın itibarı zayi olmasın, falan o itibarını kaybetmesin. Maalesef zavallı bir Müslüman taife var. Onlarda böyle bir kanaat var.